Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle organik bileşiklerimizden yağlar konusunu ele almaya çalışacağız. Yağlar arkadaşlar yapılarında yine karbon, hidrojen bulunmalı organik olmalarından dolayı. Fakat karbon ve hidrojen oranları arkadaşlar diğer organik besinlere oranla daha fazladır. Fakat oksijen oranları daha düşüktür arkadaşlar. Bunun sağlamış olduğu fayda nedir yağlar için? Oksijenli solunumda kullanıldıkları zaman arkadaşlar daha fazla metabolik su ve enerji açığa ne yapabiliyorlar? Çıkartabiliyorlar. Hidrojenin arkadaşlar atom ağırlığı 1 olduğu için 1 gram yağda diğer 1 gram şeker ve proteinlere göre çok daha fazla arada bağlar kurulmuş oluyor. İşte bu bağların sayısının artması arkadaşlar bu bağların parçalanmasıyla oluşan ısı enerjisi miktarını da artırdığı için birim zamanda daha fazla ATP üretilmesine bu olay ne yapmış oluyor? Sebep olmuş oluyor. Hakeza oksijenli solunum sonucunda açığa çıkan su miktarı da arkadaşlar hidrojen oranları daha fazla olduğu için diğer besinlere oranla çok daha fazla metabolik su açığa çıkartıyorlar. Bunun ne faydası oluyor canlılara diyeceksiniz. Hem daha hafif oluyor, daha az yer kaplıyor, daha çok enerji vermiş oluyorlar. Hem de arkadaşlar metabolik su daha fazla çıktığı için uzun süre bunlar açlığa ve susuzluğa ne yapabiliyorlar? Bu sayede dayanabiliyorlar. Yağlar ikinci dereceden enerji verici olarak da kullanılıyorlar. İlk önce karbonhidratlarımız vardı. Daha sonra yağlar, en son ise bakın proteinlerimiz zorunlu durumda enerji verebiliyorlar idi. Birim miktarlarından daha fazla enerji elde edildiğini ifade etmiştik az önce ve bundan dolayı hayvanlar, özellikle göçmen kuşlar, kutup ayıları, develer, hörgüçlerinde mesela arkadaşlar yağ depoluyorlar. Göçmen kuşlar vücutlarında uzun göçleri için yağ depoluyorlar. Yine kutup ayılara bakın, deri altlarında arkadaşlar depolamış oldukları yağ ile ısıyı yalıtıyorlar. Mekanik etkilere karşı kendilerini korumaya bu şekilde adapte olmuş oluyorlar arkadaşlar. Evet, çöl hayvanlarımız, kış uykusuna yatan hayvanlarımız ve göçmen kuşlarımız da hem enerji ihtiyacı hem de su ihtiyacını büyük oranda bu şekilde yağlardan karşılamayı bu canlılar başarmış oluyorlar. Arkadaşlar yağların yapı birimleri, yapı taşları oluşturan moleküller yağ asitleri ile beraber gliserol veya diğer ismiyle bakın gliserin adını vermiş olduğumuz moleküldür. Bakın burada var arkadaşlar aynısı. Gliserol veya gliserin adını verdiğimiz molekül ile yağ asitleri bir araya gelerek arkadaşlar yağları meydana getirmektedirler. Tabi yağ asitlerinin birçok çeşidi var. Bir çeşit değil arkadaşlar, bir sürü yağ asiti vardır. Temel esansiyel yağ asitleri de vardır. Bakın temel esansiyel veya temel olmayan yağ asitleri de vardır. Temel yağ asitlerini örneğin biz hayvanlar olarak düşündüğümüz zaman karaciğerde dönüşüm reaksiyonlarıyla glikozdan örneğin temel olmayan yağ asidi sentezlenebilir. Fakat temel yağ asidi arkadaşlar vücutta sentezlenemez enzimler yardımıyla. Dolayısıyla temel yağ asitlerini biz ne yapıyoruz? Hazır olarak dışarıdan Almak zorunda olduğumuz yağlardandır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yağ asitleri ve gliseroller kendi aralarında bakın birleşerek yağları oluşturacaklar. Bakın şöyle halkasal yağ olabileceği gibi yine düz zincirli bakın yağlarımız da mevcut olabilir. Bu şekilde yine bakın arada kurulan bağlarımız var. Bu bağların adı arkadaşlar ester bağlarıdır. Halkasal olduğu zaman N formülü geçerliydi. Bakın düz zincir olduğu zaman ise N-1 formülümüz geçerli olduğunu unutmuyoruz. Şimdi buradaki bağların ismi ise ester bağlarıdır arkadaşlar. Yağ asiti ile gliserolün birleşmesiyle oluşan yağ ise biz arkadaşlar esterleşme olayı adını vermekteyiz. Bakınız burada 3 tane yağ asiti ile bir tane gliserol molekülü reaksiyona girmiş ve bir tane nötral yağı veya diğer ismiyle trigliseriti oluşturmuş. Bu yağ arkadaşlar hem bitki hem de hayvanlarda ortak olarak bulunan bir yağdır. Beraberinde bakın 3 tane su açığa çıkmış. N-1 kuralımızı hatırlıyoruz. 3 tane yağ asiti artı 1 tane gliserol bakın 4 tane molekül yapar. Eksi 1 kadar yani 3 tane arkadaşlar bağ ve su oluşmuş oluyor diyoruz bu esnada. Bakın 3 tane yağ asitini şu şekilde düşünebilirsiniz. Bunların birer tane hidrojenleri var, vermek istiyorlar. Şu gördüğünüz ise ters E gibi olan şey ise arkadaşlar bir tane gliseroldür. Bunun da 3 bakın uzvunda OH iyonları fazlalığı var. İşte bu OH ile H'lar birleşiyor arkadaşlar ve su açığa çıkıyor 3 tane. Koptukları yerden ise bakın şu şekilde 1, 2, 3 tane ester bağı meydana gelmiş. Bu olay esterleşme olayıdır. Aynı zamanda ve 3 tane bu şekilde bağ oluştuğu için su da açığa çıkmıştır. N-1 kuralı gereğince. Dolayısıyla bakın yağ asitleri arkadaşlar kendi arasında bağ değil, gliserolle aralarında bağlar kurulmuş. Bu 3 tane yağ asiti birbirinin tıpkısının aynısı olmak zorunda mı arkadaşlar? Değil. 3 yağ asitinin bakın 3'ü de farklı olabilir. 3'ü de aynı olabilir. O zaman ben bir nötral yağın sentezinde en fazla 3 yağ asiti artı 1 gliserol bakın 4 farklı çeşitteki molekülün birleşmesiyle oluşabileceğini söyleyebilirken en az ise 3 yağ asiti aynı çeşit olabileceği için arkadaşlar bir de gliserolümüz var bakın en az 2 çeşit farklı molekülden de meydana gelebileceğini ifade edebilirim. Demek ki en az 2 çeşit, en fazla bakın 4 çeşit molekülün birleşmesiyle nötral yağlar meydana gelmektedir. Arkadaşlar nötral yağlar polimer değildir. Polimer olması için aynı tip moleküllerden meydana gelmesi, monomerlerden meydana gelmesi gerekiyor idi. Bakın burada yağ asiti ve gliserol farklı iki monomer çeşidinden meydana geldiği için biz arkadaşlar yağları polimer olarak kabul etmiyoruz.
Evet, bir sorumuz var. Diyor ki bir nötral yağ molekülün sentezi sırasındaki bu bakın sentez arkadaşlar dehidrasyondur. Bütün dehidrasyonlar hücre içinde olur ve açığa mutlaka su çıkartırlar ve ATP sentezi gereklidir. Çünkü ATP'nin ancak varlığında bu olay ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Çünkü enerji harcanır burada. O zaman hücre içerisinde ATP sentezi olmaz ise bu olayda ne yapamaz arkadaşlar? Gerçekleşemez. Dolayısıyla bununla ilgili verilen 1, 2, 3'ten hangileri gerçekleşir diye sorulmuş. 3 yağ asiti ester bağlarıyla bir gliserol molekülüne bağlanır mı? Evet arkadaşlar, bakın 3 tane 1, 2, 3 tane yağ asitimiz vardı. Şöyle bakın bir gliserol vardı. Bunlar şu şekilde 1, 2, 3 tane ester bağıyla bağlanarak ne yapıyorlardı? Nötral yağı oluşturuyorlar idi. Fosfolipitler yani fosfatlı yağların steroidlerle ester bağı kurması. Arkadaşlar fosfolipid hücrenin zarında bulunur. Steroidler küçük halkasal yağlardır. Pordan içeriye alınır. Üreme hormonlarının yapısına katılabilecek olan yağlardandır arkadaşlar. Bakın bu zarda bulunuyor, bu üreme hormonlarının yapısına katılıyor. Yani bunların kendi arasında bir bağ kurulması olayının söz konusu olması beklenmez. Yağ asitlerinin ester bağıyla birbirine bağlanması demiş arkadaşlar. Yağ asitleri kendi arasında değil, yağ asitleri ile gliserol arasında ester bağı kuruluyor. Dolayısıyla bu öncülde yanlış olarak bulunur. Cevap yalnız 1 gerçekleşir diyeceğiz. Evet, hayvanlarda dönüşüm reaksiyonlarıyla yani karaciğerde glikozdan biz arkadaşlar yağ asidi sentezleyebiliriz. Bunlar arkadaşlar temel olmayan yağ asitleridir. Bakın temel yağ asitlerini biz arkadaşlar sentezleyemiyoruz. Dolayısıyla bu şekilde dönüşüm reaksiyonlarıyla üretilemeyen yağ asitini biz temel veya esansiyel yağ asidi adını veriyoruz. Bunlar omega 3 ve omega 6 olarak adlandırdığımız yağ asitleridir. En çok semizotu, fındık, ceviz, balık gibi arkadaşlar yiyecekler içerisinde biz bu yağlara ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Yağların yapısındaki yağ asitleri arkadaşlar doymuş da olabilir, doymamış yağ asitleri de olabilir. Ne farkı var doymuş ve doymamışın? Doymuş yağ asitleri arkadaşlar yapısında bulunan şu gördüğünüz karbon atomları arasında bakın hep arkadaşlar tek bağlar var gördüğünüz üzere. Dolayısıyla bu bağların hepsinin tek bağ olması arkadaşlar bu yağın doymuş yağ asiti olduğunu ifade eder. Şuradaki karboksil grubunu arkadaşlar şuradaki çift bağa bakarak aldanmamamız lazım. Çünkü bu karboksil grubunun oluşma sebebi yani COOH bakın özel bir gruptur arkadaşlar. Buradaki çift bağımızı biz asitlik vermesi için oluştuğunu, karboksil grubunun oluşturduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla bu hariç şu tarafa baktığımız zaman eğer karbonların arasında tamamen tek bağlar varsa arkadaşlar bu yağlar doymuş yağlardır. Ne özelliği var doymuş yağların? Bu yağlar arkadaşlar oda sıcaklığında katı olan hayvansal yağlardır. Hayvanların iç yağları, Tereyağlar, kuyruk yağlar arkadaşlar doymuş yağ asitlerine örnek olarak verilebilir. Bu yağlarımız doğal da olsa arkadaşlar fazla tüketmememiz gerekiyor. Bunlar çünkü damarda arkadaşlar çabuk dondukları için damarlarda tıkanıklıklar meydana getirebiliyorlar ilerleyen zamanlarda. Yağları bir sorumuzla devam ediyoruz. Yağları oluşturan bileşenlerden birisi yağ asitleri olup bunların çoğu insan hücrelerinde sentezlenir. Bazıları ise sentezlenemez diyor arkadaşlar. Vücutta üretilemeyen ve besinlerle birlikte alınması zorunlu olan bu yağ asitlerinin adı hangisine doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Biz bu şekilde glikozdan yağ asiti yapıyoruz demiştik karaciğerde enzimler yardımıyla, dönüşüm reaksiyonlarıyla. Bunlar arkadaşlar temel olmayan yağ asitleriydi. Ama biz temel asitleri, temel yağ asitlerini arkadaşlar üretemiyorduk. Onu burada ifade eden arkadaşlar esansiyel, diğer söylemle bakın temel yağ asitleridir. Cevap bundan dolayı Bursa olarak bulunur. Evet, ikincisi doymamış yağ asitleri arkadaşlar. Bunların yapısında bulunan karbon atomları arasında biz yer yer bakın şu şekilde olduğu gibi çift bağlara, ikili bağlara ne yapmaktayız? Rastlamaktayız arkadaşlar. Bu ikili bağların sayısının artış göstermesi o yağın daha fazla doymamış olmasıyla ilgili bir durumdur. Ve bu şekilde çift bağların sayısının artması o yağın daha kaliteli bir bitkisel yağ olduğu anlamına da gelebilir. Doymamış yağ asitleri bulunduran yağlar arkadaşlar oda sıcaklığında sıvı olmayı başaran bitkisel yağlardır. En önemlileri bakın bizim için zeytinyağı ve ayçiçek yağıdır arkadaşlar. Bu yağlarımız daha sağlıklı olmaktadır diğer yağlarımıza göre. Bitkisel kaynaklı sıvı yağlar fabrikalarda hidrojenle arkadaşlar yüksek sıcaklık ve basınç altında doyurularak hidrojenlerle katılaştırılırlar. İşte bu şekilde arkadaşlar margarinler oluşur. Tabi bu suni bir yağdır arkadaşlar. Hidrojenle bakın doyurularak yapıldığı için çok da sağlıklı olduğunu iddia edemeyeceğiz. Yağların farklı moleküllerle birleşmesiyle de arkadaşlar bileşik yağ adını verdiğimiz yağlar oluşur. Örneğin fosfolipid, fosfatla yağın birleşmesiyle, glikolipid, glikozla yağın birleşmesiyle oluşmuş olan yağlardır. Bu yağlar genelde arkadaşlar hücre zarının yapısında karşılaştığımız yağlardır. Fosfolipidler yağların fosfatla birleşmesiyle oluşur diye de zaten burada belirtilmiş. Bakın margarinler arkadaşlar bu şekilde hidrojenle fabrikalarda doyurularak doymamış yağlardan elde edilen katılaştırılmış yağlardır. Evet, zarın yapısına katılan fosfolipid ve glikolipidden bahsediyoruz. Glikolipidler zarın dış yüzeyinde bakın sadece bulunan yağların karbonhidratlarla birleşmesi sonucu oluşan arkadaşlar yağlardır, bileşik yağlardır.
Bunların dışında yağların steroid ve kolesterol gibi farklı türevleri de vardır arkadaşlar. Bunlardan kolesterol, bakın kolesterol sadece hayvansaldır. Bitkilerde biz kolesterola rastlamayız. Steroidler ise arkadaşlar küçük halkasal yağlardır. Hücrenin zarındaki porlardan geçebilecek kadar küçük olan bu steroid yağları bazıları bakın hormonların, özellikle eşey hormonlarının östrojen, progesteron, testosteron gibi. Kortizol bakın şeker ayarlayan bir hormondur. Bunun yapısında arkadaşlar yine bir steroide rastlayabiliyoruz. Bazıları bunların sinir hücrelerinde yalıtıcı olarak, yani impulsun hızlanmasında görevli olarak bakın yer alabiliyorlar. Hatta bazıları arkadaşlar deride D vitamininin yapımında rol oynayabiliyorlar. Kolesterol ise arkadaşlar hayvansal hücrelerde bulunan özel bir steroid çeşidi olup kesinlikle bitkisel dokularda bulunmadığını ifade etmeliyiz. Zarın yapısına katılan kolesterol arkadaşlar hayvanlarda zarın daha dayanıklı olmasını, yani biraz daha katılaşmasını ne yapmış oluyorlar? Sağlamış oluyorlar. Özellikle bakın havanın ısınmasıyla zarın biraz daha biz esnek olmaya başlamasıyla zarın zarar görebileceğini, işte bunun kolesterol sayesinde bakın biraz katılaştırılmaya çalışıldığını, korunaklı bir hale getirildiğini söyleyebiliriz. Fazla alındığı zaman arkadaşlar kolesterol damar tıkanıklığına ve damar sertliğine yol açabiliyor. Bakın bu da kanın akışının buralardan daralması anlamına gelmekte arkadaşlar. İleri boyutlarda ne yapabiliyor bu olay? Kalp krizlerine, özellikle koroner damarları tıkayarak kalp krizlerine yol açabiliyor arkadaşlar. Evet, insan vücudunda görev yapan bütün yağ çeşitlerini düşündüğümüz zaman hangileri ortaktır demiş arkadaşlar. Şimdi yağların hepsi organik olduğuna göre arkadaşlar karbon, hidrojen ve oksijen atomlarını bulundurma ortak olsa gerek. Düzenleyici hormon olarak görev yapma sadece arkadaşlar steroid yağlarıyla ilgili bir durum. Biz bütün yağların bu şekilde hormonların yapısına katıldığını iddia edemeyiz. Zarın yapısına katılan arkadaşlar yağlar ise glikolipid ve fosfolipidlerdir. Nötral yağlar zarın yapısına bu şekilde katılmazlar. Veya steroidler arkadaşlar bu şekilde katılmazlar. Kolesterol mesela katılabilir ama bütün yağlar için bakın sorulduğu için cevabımız yine yalnız bir olarak ortak olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, bir dahaki dersimizde arkadaşlar proteinlerde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.